Oluşan kaos ortamından kendilerine siyasi rant devşirme hesabıdır. Arkadaşlarıma söylüyorum, beni bu yola asla teşvik etmeyin.
Sen ne peşindesin Tayyip Erdoğan? Sen ne yapıyorsun?
Türkiye koşar adımlarla seçime doğru giderken iktidar bloku zorda. Zira ekonomik kriz sebebiyle halkta oluşan bıkkınlık özellikle AKP tabanında büyük oy kaybına yol açıyor. Metropole göre Erdoğan'ın seçmen nezdinde popülaritesi aydan aya eriyor.
Bu seçim anketimizi yayınladığımızda tutuklanmazsam bir daha tutuklanmam, öyle söyleyeyim. Gerisini onlar almasınlar. Partilerin sıralaması değişmiş, öyle söyleyeyim size. Artık AK Parti birinci parti değil.
Her zamanki bilindik çatışma ve sınır ötesi harekat senaryoları dışında bu gidişi iktidar açısından tersine çevirebilecekse çok az şey var. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'nin de desteğiyle tezkereyi 2 yıllığına meclisten geçiren AKP hükümeti süratle Suriye topraklarına girip seçim takvimine uygun bir operasyon peşinde.
Suriye'den ülkemize yönelik terör saldırılarının kaynağı mahiyetindeki kimi yerler konusunda artık tahammülümüz kalmamıştır. Buralardan kaynaklanan tehditleri ya oralarda etkin olan güçlerle birlikte ya da kendi imkanlarımızla bertaraf etmekte kararlıyız.
Erdoğan'ın işaret fişeğini verdiği sınır ötesi operasyon ilk değil. 2016'dan bu yana her seçim öncesi AKP iktidarı Suriye'de bulunan YPG-PYD unsurlarına karşı harekat başlattı. 15 Temmuz sonrası ortaklık kurulan Milliyetçi Cephe'yi AKP'ye perçinlemek için ilk olarak Fırat Kalkanı operasyonu gerçekleştirildi. 2017 yılı Mart ayında biten Fırat Kalkanı operasyonunun yükü ağırdı. 71 Mehmetçik şehit oldu. Nisan ayında halkın önüne başkanlık referandumu sandığı konacak, bu rüzgarla tek adam rejimi inşa edilecekti. Hemen ardından gelen başkanlık seçimi öncesinde de benzer bir süreç yaşandı. 8 Ekim 2017'de İdlib, 20 Ocak 2018'de de Zeytin Dalı Harekatı'na girişen AKP hükümeti önemli bir milliyetçi rüzgarı arkasına alarak seçimlere girdi. Bu operasyonlarda 93 Mehmetçik şehit, yüzlerce yaralı olsa da toplumda yükselen milliyetçi dalga iktidarın elini kuvvetlendirmişti. Milliyetçi koalisyon bu fırsatı Erdoğan'ı başkan yaparak en optimal şekilde kullanmayı başaracak, bu rüzgarla Cumhur İttifakı ise 354 milletvekiliyle meclise girecekti.
5 feet. Wings are clean, continuing to track and monitor.
Çatışmaların düşük ya da yüksek yoğunlukta devam ettiği süreçte Rusya'nın Türk ordusunun 27 Şubat 2020'de İdlib'de havadan bombalaması ve 34 askerin şehit olması da ustalıkla örtbas edildi.
Yani benim parayı da veriyorsun.
Rusya'ya cılız tepkilerin dışında herhangi bir diplomatik cevap verilemedi. 5 saat süren saldırıda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın ifadesine göre yardıma giden ambulanslar bile vurulacaktı.
Birliklerimizin bulunduğu yerler önceden Rusya Federasyonu'nun sahadaki yetkilileriyle koordine edilmesine rağmen bu saldırı gerçekleştirilmiş. İlk atışı müteakip bir kez daha uyarı yapılmasına rağmen maalesef saldırı devam etmiştir. Bu hava saldırıları sırasında ambulanslar dahi vurulmuştur.
Erdoğan'a göre ise Şehitler Tepesi elbette ki boş kalmamalıydı.
Vatanımız kılmak için yürüttüğümüz mücadeleyi verdiğimiz sayısız şehitler kervanına bunu da ilave etmemiz gerekiyor. Ve şehitler tepesi hiçbir zaman boş kalmayacak. Tabii bu vesileyle İdlib harekatımızda önceki gün vermiş olduğumuz 34 daha sonra 36'ya çıktı. Şehitlerimiz inanıyorum ki bu milletin vatan kılınması mücadelesinin zirve yaptığı noktalardır.
Büyük eleştiri alan Şehitler Tepesi boş kalmayacak sözlerinden çok değil bir hafta sonra Erdoğan Putin'in kapısında dakikalarca bekliyor, bu anlar Rus televizyonlarında kronometre ile verilerek tiye alınıyordu.
В этом зале любая иностранная делегация всегда ненадолго задерживается, ожидая сигнала, что российский президент готов к встрече. Для турецкой делегации время ожидания неожиданно подрастянулось. Эрдоган молчит и смотрит в одну точку, лишь изредка переводит взгляд
Hatta o kadar ki kapı önünde beklerken sıkılan Erdoğan bir ara oturarak dinlenme ihtiyacı hissedecekti. Utanç verici anlar birkaç gün önce Rusya saldırısıyla 36 askeri şehit edilmiş bir ülke halkına hazmetmesi zor bir tarihi an bırakacaktı.
в кабинет, где стартует.
İdlib Harekatı'nda Türk askerinin kayıp vermesinin en büyük sebebi olarak Rusya'nın koyduğu uçuş yasağı gösteriliyor. Karada ilerleyen Türk askerleri havadan korunamadığı için açık hedef pozisyonunda bulunuyor. Son tezkereye hayır oyu veren CHP'de yeni bir İdlib faciasına davetiye çıkarıldığı düşüncesinde.
Böyle bir operasyonun kara harekatı olarak gerçekleştirilmesi neredeyse bile bile intihara gitmek demek.
Arazi yapısı düz, herhangi bir engebe yok ve her şeyden önemlisi hava desteğiniz yok. Yani Türk askeri böyle bir operasyona kalkıştığı takdirde keklik gibi avlanacak.
Rusya'nın iyice yerleştiği mevcut Beşar Esad hükümetinin ise artık kontrolü tamamen eline aldığı Suriye'de harekata karşı çıkan bazı generallerin geçtiğimiz günlerde emekliye ayrılması da dikkat çekici. 5 generalin sırayla görevden ayrılmaları CHP'lilere göre tam olarak bununla ilgili.
Suriye'de yapılacak olan herhangi bir askeri harekatın zorlukları ortada. Bu zorluklarla karşı karşıya olacağını düşünen bazı askerlerin buna bir şekilde tereddütlü bakmaları herhalde onların bazı davranışlarına sebep olmuş olabilir.
Türk bayrağı da cebinde. Şehit olursa bayrağı da inşallah örtecekler. Her şey hazır.
Suriye'ye yeni bir askeri harekatın ne zaman yapılacağı belli değil. Ancak daha önceki operasyonlardan sonra şehit tabutlarına yaslanarak miting yapması çokça eleştirilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kez farklı bir teklifi var.
Ha efendim bizim askerlerimiz şehit olsun. Bunu istiyor beyefendi. Niye bizim askerimiz garip gurebanın evladı çocuğu orada şehit olsun? Komando marşını söyleyen Türk var. Değil mi? Komando marşı söylüyorlar. En büyük komutanımız da Erdoğan diyorlar. E gönder kardeşim onları Suriye'ye. Başkomutanı da oradaki komutanı da Bilal Erdoğan olsun. Ne olacak yani?